Yayınıma hoş geldiniz. EMEKLİYE ek zam talimatı. Evet, bu talimatın artık seçim sattığı haline girilen bugünlerde özellikle seyyanen zam olarak geleceği belirtiliyor. EMEKLİYE ek zammın artık olmazsa olmaz önemli bir istek ve talep olduğu ortadayken hükümetin emeklileri pas geçmeme, özellikle yüzde otuzluk zam diliminin emeklileri memnun etmemesi, asgari ücretin çok fazla arttığından emekli maaşına göre diyorum, emekli maaşına göre artışı daha hızlı olduğundan seyyanen zamla bu dengenin sağlanma yoluna gidileceği konuşuluyor. Hükümetin seçime giderken emekliye ek iyileştirme yapmadan asla gitmeyeceğine kesin gözüyle bakılıyor. O zaman biz de bastıracağız. Seyyanen zam en az iki bin T L olmalı. Evet, seyyanen zam en az iki bin T L olmalı. bin T L verebilirler ama talebimiz iki bin T L. Çünkü asgari ücret sekiz bin beş yüz altı T L. Yani bu da bir de çocuk oldu, çocuklu olduğu zaman on bin beş yüz on bir bine vuruyor. Yani ne yapılması lazım? Artık emekliye ek zammın ivedilikle gelmesi lazım. Emekli seyyanen zamlı rahat bulacak. Hele hele iki bin sonrası emekli olanlar iple, evet aceleyle, heyecanla bu seyyanen zamı bekliyorlar. Tabii ki heyecanlı olmakta haklılar. Bastıracağız, kamuoyu oluşturacağız. Bu haklı talebi sonuna kadar haykıracağız ve kazanacağız. E Y T'de kazandık, üç bin altı yüz ek göstergede kazandık, dört D'ye zorunlu emekliliğin kaldırılmasıyla kazandık, kazandık da kazandık. Daha da çok zam, evet daha da iyi imkanlarla sağlayacağız. Daha önce dört D'li işçilerin özellikle yüzde dört dilimleriyle zam aldıkları dönemde, o kadar çok düşük maaş aldıkları dönemde ilk beş yüz T L'lik seyyanen zamı en düşük maaşı öneren tek kanaldan. Hepinize selamlar. Şimdi emekliye bu zammı koparacağız. Seyyanen zammı alacağız. Beklenti çok büyük. Bir dahaki yayında görüşene kadar güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.